Selamlar. üç dört beş A Y T Fizik Soru Bankası'ndan seçtiğim sorularla oluşturduğum mekanik tekrarının bu üçüncü yayını oluyor. Bu yayında on bir ile on altı arası soruları çözüyoruz. Evet, yine soru numaralarını tıklayarak ilgili sorunun hemen çözümüne ulaşabilirsiniz. Yine cevap anahtarını da bıraktım. Aynı zamanda şurada bir link daha var. Bu linke de bastığınızda şu soruyla ilgili bir içeriğim vardı. Onu da seyredebilirsiniz. Evet, vakit kaybetmeden şimdi hemen soruların çözümüne geçelim. Hava direncinin göz önünde bulundurulmadığı bir ortamda, yani hava direnci sıfır olacak. Aynı anda K cismi on metre bölü saniye hızla düşey aşağı doğru, L cismi elli metre bölü saniye hızla düşey yukarıya doğru atılıyor. Cisimler atıldıktan üç saniye sonra karşılaştıklarına göre H yüksekliği kaç metredir? Tamam, yine bağıl ivmeden yorum yapalım. Şimdi bunların ivmeleri eşit değil mi? Atıldıkları andan itibaren ivmeleri eşit. İkisinin de ivmesi aşağıya doğru G olacak. Yani örneğin bunu on metre bölü saniye kare alalım. Bunun on olmasına da gerek yok. Bu hiçbir fark yaratmayacak. Hatta yer çekimi hiç olmasa da cevap değişmeyecek. Çünkü bunların ivmeleri eşit. Yani işte T sürede L cismi mesela X kadar eksik yol alıyorsa K cismi de yine aynı sürede yer çekimi yüzünden bu sefer X kadar fazladan yol alıyor. Yani K'ye verdiğini L'den geri alıyor. Onun için böyle oluyor. Tabii bunu şuradan yorumlamak daha sağlıklı olacak. Şöyle yapalım. Gözlemcinizi L'nin üzerine koyarsanız L'nin ivmesi de K'nin ivmesi de aynı olduğu için L'deki gözlemciye göre K'nin ivmesi ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Size göre eğer bir cismin ivmesi sıfırsa o cisim ancak sabit hızla hareket yapar. Yani o cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket yapıyordur. Çünkü ivmesi size göre sıfırdır. Çünkü sizinle aynı ivmeye sahip. E buradan hareketle o zaman yorumlayalım. K'nın hızı size göre nedir? Yani K aşağı doğru onunla, işte bu elli ile yukarı doğru. O zaman L'deki gözlemciye göre K'nın hızı nedir? Aşağı doğru altmıştır değil mi? Bağıl hız. Ama bunu biliyoruz. O zaman siz bunu kendinize altmış metre bölü saniye hızla yaklaştığını göreceksiniz. Ve H mesafesini aldığında da zaten karşılaşacaksınız. E o zaman bunu şöyle yapabilirim. Bu bana altmış ile yaklaşıyor. altmış çarpı ne kadar? üç saniye sonra geliyormuş. Yani şuraya T yazmayalım hiç. Direkt üç. üç saniye eşittir. Ne oldu? yüz seksen metre oldu. Cevap yüz seksen. Denklemleri yazdığınızda da zaten göreceksiniz. Yani K'nın aldığı mesela yol işte şöyle X K olacaksa, L'nin aldığı yol da X L olacaksa bunların toplamı ne olacak? X K artı X L eşittir H olacak değil mi?
E şimdi yazalım o zaman X K. Diyelim ki bunlar zaten üç saniyede karşılaşıyorlardı. O zaman K'nin hızı aşağı doğru on çarpı üç artı bir bölü iki G T kare. Hatta burayı da T olarak bırakayım, görün. Burayı da X L diyelim. Bu da yukarıya doğru elli ile atılmıştı. elli çarpı üç eksi bu sefer çünkü yer çekimi aşağı doğru bir bölü iki G T kare. E bakın bunları topladığınızda burası gidiyor zaten, değil mi? Yani yer çekimi olsa da olmasa da farklı da olsa bu süreyi değiştirmeyecek. Dolayısıyla X K artı X L yani H ne oldu? yüz elli artı otuz yüz seksen metre. Soru on iki. Biraz önceki soruyla yine benzer bir soru. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda aynı yükseklikten A cismi V büyüklüğünde hızla düşey olarak yukarı doğru, B cismi V büyüklüğünde hızla yatay olarak çekirdek gibi atılıyor. Buna göre aynı yükseklikten serbest bırakılan C cismi yere düşene kadar geçen sürede A ve B cisimlerinin hareket yönlerini nasıl görür? Şimdi biraz önce yaptığım yorumu yine yapmak istiyorum burada. Bunların hepsinin ivmesinin G olduğunu biliyoruz. Bunun da ivmesi G. Hepsinin ivmesi eşit. Niye böyle oldu? İşte cisme, cisimlere etki eden kuvvetlere bakarsanız aşağı doğru ağırlık kuvveti var. Dolayısıyla F net eşittir M çarpı A yazarsanız hava direnci de önemsiz zaten. M G eşittir M çarpı A ve A'nın G olduğunu görürsünüz. Yani kütleden bağımsız hale gelmiş olur. Her birinin ivmesi eşit. E o zaman C'deki gözlemci A ve B cisimlerinin ivmelerini kaç ölçer? Sıfır ölçer değil mi? Biraz önce konuştuğumuz gibi o zaman C'deki gözlemciye göre A ve B'nin sabit hızlı hareket etmesi gerekir. E bakın şimdi o zaman. Şu anda mesela hızı sıfır değil mi? C'ye göre A'nın hızı nedir? İşte budur. Yukarı doğru V. B'nin hızı nedir? E sağa doğru V. E peki bundan sonra hızlar değişirken ne olacak o zaman? Bu hızlar değişmeyecek. C'nin ölçtüğü hızlar değişmeyecek. A, A C'ye göre hep yukarı doğru gidecek V hızıyla. B yine C'ye göre hep yatay V hızıyla gelecek. Şimdi o zaman cevap ne olacak burada? Cevap Adana olacak. Şimdi bunun simülasyonunu da göstermek istiyorum. Çünkü bu güzel olabilir diye düşündüm ve simülasyonunu da yaptım. Hemen ona da bakalım. Şimdi önce normal yerdeki gözlemciye göre seyredelim bunları. Biraz şöyle uzaklaşayım. Soldaki cismi serbest bırakıyorum. Kırmızı cismi yukarıya doğru fırlatıyoruz. Yeşil cismi yatay fırlatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hareket bu. Şimdi de gözlemciyi sarı cismin üzerine koyacağım.
Evet. Dikkat edin. Şimdi gözlemcimize göre kırmızının hızı sabit olacak. Hep yukarıya doğru gidecek sabit hızla. Yeşil de ne yapacak? Yine sağa doğru gidecek. Şu yeri de getirirsek daha iyi olacak. Evet, işte durum bu. Neden? Çünkü hepsinin ivmesi yere düşünceye kadar eşit. Bu yüzden gözlemci diğerlerinin ivmelerini sıfır ölçtüğü için onlar sabit hızla gidiyorlar. Evet, geldik soru on üçe. Şekildeki cisim hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda yerden V büyüklüğünde hızla düşey yukarı atılıyor. En fazla M noktasına kadar çıkabiliyor. Yani M noktasında hızı sıfır oluyormuş. Buna göre cisimle ilgili L noktasından ilk geçişinde üzerine etki eden hava direnç kuvveti ikinci geçişindekine göre daha küçüktür. Yani hız arttıkça direnç kuvvetinin de arttığını biliyoruz. Değil mi? Çünkü moleküllerle çarpışmalar falan daha şiddetli hale geliyor. Şimdi bakalım. L'den ilk geçişe ve ikinci geçişe bakacağız. L'den geçiş sırasında şöyle bir hızı var. Dolayısıyla hava direnç kuvveti de ne yapıyor? Bu tarafa doğru bir hava direnç kuvveti var. Şimdi L'den ikinci geçişinde hava sürtünmesi olduğu için sürekli bir mekanik enerji kaybı var, değil mi? Yani L'den ilk geçişinde mesela çıkış hızı diyelim buna. Böyle bir hızla geçiyorsa şimdi L'den aşağı inerken bu sefer ne yapıyor? Daha küçük bir hızla e, ilerliyor. Dolayısıyla bu sefer hava direnci de ne olacak? Daha küçük olacak. Çünkü hızı azaldı. Mekanik enerji kaybediyor. Peki devam edelim. M noktasındayken üzerine etki eden hava direnç kuvveti sıfırdır. M noktasında hızı sıfır olduğuna göre hava direnç kuvveti de orada anlık olarak sıfır olacak. L noktasından ilk geçişinde üzerine etki eden hava direnç kuvveti ikinci geçişindekine göre daha küçüktür dedik. İlk geçişinde daha küçük değil, daha büyük çünkü hızı daha büyük olduğunu konuşmuştuk. K noktasından L noktasına giderken ivmesi azalır. K'den L'ye giderken ivmesi azalır. Peki ivmesini yorumlamak için ne yapmam lazım? Cisme etki eden kuvveti yorumlamam lazım. Mesela bu bizim cismimiz şimdi. K'den L'ye gidiyor. Şöyle bir hızı var. Bu hız gittikçe azalıyor. Hava direnç kuvveti aşağı doğru. Başka ne var? Ağırlığı var. M G aşağı doğru. İşte net kuvvet bunların toplamı olacak. Yani o zaman yazalım. F net eşittir M çarpı A yazarsak M G artı direnç kuvveti eşittir M çarpı A. E şimdi burada neler değişiyor bakalım. Bu sabit zaten, M G değişmiyor. Direnç kuvvetinin azaldığını söyledik. Çünkü hızı azaldığı için hava direnç kuvveti gittikçe azalıyor. E kütlesi değişmiyor. E ne oldu o zaman? İvmesi de azaldı değil mi? Çünkü net kuvvet azalıyor. İvme de azalıyor. Yani azalan ivmeyle yavaşlıyormuş. O zaman K noktasından L noktasına giderken ivmesi azalır ifadesi de ne oldu? O da doğru olmuş oldu. Yani cevabımız Denizli olacak bu soruda. Soru on dört. Güzel bir soru.
Bir öğrenci hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda farklı yüksekliklerde değişik hızlarla yatay atılan K ve L cisimlerinin izlediği yörüngeleri şekil bir, iki ve üçteki gibi çiziyormuş. Buna göre öğrencinin hangi şekilde yaptığı çizimler doğru olmaz, doğru olamaz demiş. Birinci şekli inceleyelim. K, L'den daha yukarıdan atılıyor. Dolayısıyla bunların, bunlar yatay hızlarla atıldığı için K'nın yere düşme süresi L'ye göre ne olacak? Daha fazla olacak, değil mi? Öte yandan L'nin yere düşme süresi K'ya göre daha kısa ama L'nin de yatay hızı daha büyük. Dolayısıyla daha fazla yatayda yol almış olabilir, değil mi? Çünkü yatayda aldığı yolu nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. Yatay hızı Vx diyelim buna, çarpı geçen süre. Şimdi bu süre neye bağlı? Bu süre cismin yerden yüksekliğine bağlı. İşte yer çekimi ivmesine bağlı, tamam. Yani T süresi K için fazla ama şu yatay hız da L için fazla. Dolayısıyla L'nin yatayda aldığı yol K'ya göre daha fazla olabilir. Bu mümkün. Yani bunu almayacağız. Şuna şöyle bir tik atayım, biz çarpıları alacağız. ikiye bakalım. K L'den yukarıdan atılmış. Yani K'nın süresinin daha büyük olduğunu biliyorum. L'nin süresinin daha küçük olduğunu biliyorum. Aynı zamanda bunların hızları eşitmiş. Çarpı iki ve şimdi o zaman K'nın aldığı, yatayda aldığı yolun daha büyük olması lazım. Ama bu olmaz. Gördüğünüz. Geçelim üçüncü şekle. K'yı L'den daha yukarıdan atmışım. K'nın süresi büyük, L'nin süresi küçük. Aynı zamanda L'nin hızı aynı zamanda küçükmüş. K'nın hızı da büyükmüş. Dolayısıyla K'nın yatayda aldığı yolun tabii ki L'ye göre daha fazla olması lazımdı. Ama bunlar aynı noktaya düşmüş. Bu da mümkün değil. Yani doğru olamaz dediği için ne yapacağım? iki ve üç alacağım. Evet, geldik soru on beşe. Yine güzel bir soru var karşımda. Yerden yeterince yüksekte uçmakta olan bir uçaktan kendini aşağı doğru bırakan bir paraşütçü bir süre sonra limit hıza ulaşıyor. Limit hıza ulaşan paraşütçü bu andan itibaren paraşütünü açıp harekete devam ediyor. Buna göre paraşütçünün yaptığı hareket ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Limit hıza ulaştıktan sonra paraşütünü açıyormuş. Yani paraşütünü açmadı adam, şimdi aşağı doğru düşüyor. Paraşüt henüz sırtında. Dolayısıyla bu adama etki eden kuvvetlere ben baktığım zaman şöyle bir ağırlığı var ve hava direnci var, değil mi? Hava direncinin de M G kadar olduğunu biliyorum. E şimdi bu paraşütü açtığı zaman yani kesit alanını arttırıyor vesaire, değil mi? Hava molekülleri daha büyük kuvvet uygulayacaklar buna. Hava direnç kuvveti artacak. Yani şu kuvvette bir artış olacak. E, ağırlığı değişti mi? Yani zaten paraşütüyle birlikteki ağırlığı M G'ydi. Bu değişmedi. E, hava direnci arttı. Bu sefer yukarı doğru olan kuvvet aşağı doğru olan M G'den daha büyük olacak. Yani net kuvvet yukarı doğru olacak. E, bu cisim, e, bu adam aşağı doğru limit hızla ilerliyordu. E şimdi net kuvvet ne oldu? Yukarıya doğru oldu. Çünkü direnç kuvveti paraşütü açtıktan sonra direnç kuvveti, buna F T üssü dersem M G'den büyük hale geldi. Dolayısıyla net kuvvet yukarıya doğru. Şöyle bir F net var.
E bu ne demek? Bu adamın ivmesi paraşütü açmasından itibaren yukarıya doğru. Yani hatta net kuvveti artık şöyle yazabilirim. F T üssü eksi M G eşittir M çarpı A şeklinde yazabilirim. Şimdi neler olacak bakalım. Net kuvvet yukarı doğru olduğuna göre yani hız ve e, ivme ne oldu? Şimdi zıt yönlerde değil mi? Zıt yönlerde. E zaten siz aşağı inen bir şeye yukarı doğru bir net kuvvet uygularsanız onu ne yaparsınız? Yavaşlatırsınız değil mi? Yani sebebi bu zaten. Dolayısıyla hız ve ivme zıt yönlerdeyse cisim yavaşlar. Hız ve ivme aynı yönlerdeyse cisim hızlanır. Hız ve ivme birbirine dikse ne olur? E o zaman da cismin sürati değişmez ama hızının yönü değişir. E şimdi bunlar zıt yönlerde. Dolayısıyla hızın azalacağını biliyorum. Peki hız azaldıkça şuraya yaklaşalım. Hız azalıyormuş. Hız azaldıkça hava direnci ne olacak? Hava direnci bu sefer azalmaya başlayacak. Bu değişmiyor. E peki ivmesi ne olacak o zaman? İvmesi azalacak değil mi? İvmenin azaldığını biliyorum. İvmesi azalacak, hızı azalacak, hızı azaldıkça hava direnç kuvveti azalacak, ivme azalacak. Yani en sonunda bu yine ne yapacak? Limit hıza gelecek. Peki şimdi bakalım öncüllere. Paraşütçü limit hıza ulaşana kadar sisteme etki eden hava direnç kuvvetinin büyüklüğü artar. Şimdi burada bir ufak bir karışıklık olabilir. Yani herhalde ilk limit hız burada kastediliyor olsa gerek değil mi? Yani en başta işte paraşütü açmadan önce limit hıza ulaşmıştı. Dolayısıyla o esnada hava direnç kuvvetinin büyüklüğü artmıştı. Çünkü ikinci esnaya bakarsak paraşütü açtıktan sonra hava direnç kuvveti artmıştı. Ve ne yapıyordu? Yavaşlamaya başladı. Yavaşlamaya başladıkça yeni durumda, paraşütü açtığı durumda bu sefer de hava direnç kuvveti ne yapıyordu? Azalıyordu. Yani ilk durumu yorumluyorum ve e, ulaşana kadar sisteme etki eden hava direnç kuvvetinin büyüklüğü artarı seçiyorum. Paraşütü açana kadar olan ki durumu kastederek söylüyorum. Paraşütçü paraşütünü açtıktan sonra sisteme etki eden net kuvvetin yönü yer çekimi kuvvetine zıttır. Konuştuğumuz gibi direnç kuvveti M G'den büyük hale geldi paraşütü açınca ve bu doğru. Paraşütçü limit hızına ulaşana kadar ivmeli hareket yapar. Evet, ondan sonra limit hıza ulaştıktan sonra da ne yapacak? Sabit hızla ilerleyecek. Çünkü F net sıfır olacak. F net sıfır olunca e, hızı değişmeyecek. Hızı değişmeyince direnç kuvveti değişmeyecek. E tabi atmosferde atmosfer yoğunluğunun e, vesaire değişken olmadığını da düşünerek yaklaşıyoruz. Yoksa yukarılardan aşağılara indikçe e, ne olur? Atmosfer yoğunluğu arttığı için aynı hızla ilerleseniz bile direnç kuvvetinde bir artış bekleyebiliriz. Yani cevabımız Edirne olacak. Evet, geldik soru on altıya. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda V hızıyla şekildeki gibi eğik olarak atılan bir cisim şekildeki kesikli çizgilerle gösterilen yörüngeyi izleyerek K noktasında duvara çarpıyormuş. Burada düşey bir duvar var.
Cisim atıldığı yerden maksimum yüksekliğe bir saniyede çıktığına göre T K arasındaki düşey uzaklık kaç metredir demiş. Şimdi maksimum yükseklik şurası olsun. Bu yüksekliğe ne yapıyor? bir saniyede çıkıyormuş cisim. Yani şurası bir saniyeymiş. O zaman buradan buraya şu noktaya inişi de ne olacaktır? Yine bir saniye olacaktır. Şimdi bu avcı maymun hikayesi sorusu aslında. Bakın biz buradan nereye nişan aldık? Buraya nişan aldık. Hiç yer çekimi olmasaydı nereye giderdi? Buraya giderdi, değil mi? Peki bu sapma neden kaynaklanıyor? İşte bu yer çekiminden kaynaklanıyor. Mesela yer çekimi daha büyük olsaydı bu mesafe daha büyük olacaktı. Duvara daha aşağılarda. Eğer daha küçük olsaydı daha yukarıda olacaktı. Şimdi şöyle düşünün. Tam nişan aldığımız noktadan mesela işte biraz önce biraz sonra maymun simülasyonunu da göstereceğim. Bu noktadan mesela bir cismi serbest bırakalım. Buradan ateşlediğimiz anda, cismi fırlattı, fırlattığımız anda buradan da diğer bir cismi serbest bırakıyoruz. E şimdi yer çekimi bunu ne kadar aşağı düşürüyorsa bunu da o kadar aşağı düşürecek. Yani yolundan o kadar saptıracak. Yani bu hızlı gidiyor diye işte bu mermi ise mesela, yani sen hızlı gidiyorsun ben sana dokunmayayım demeyecek yer çekimi. Onu da bunu ne kadar aşağı indiriyorsa bunu da o kadar yolundan aşağı indiriyor. Örneğin bir saniyede bu cisim işte şu kadar aşağı iniyorsa bu cisim de demek ki ne yapacakmış? Bakın bir saniyede çıkıyormuş buraya. Eğer hiç yer çekimi olmasaydı ne yapacaktı? Buraya gelecekti. İşte bunu da yolundan yine x kadar saptıracak. Bu bir saniyede x kadar iniyorsa bu da ne yapacak? Yine x kadar. Yani bu beş metre iniyor. İşte şu mesafede x dediğim şey de neymiş aslında? beş metreymiş. En iyisi önce şu simülasyona bakalım. Ondan sonra bunu konuşalım. Maymuna nişan alıyorum. Tam ateş ettiğim anda maymun da korkup kendini bırakıyor. Vurduk. Başka bir şey yapalım. Mesela daha hızlı atalım. Bu sefer ne yapacak? Daha yukarıda vuracak. Yukarıdan fırlatalım. Ve biraz böyle yavaş fırlatalım bunu. Bakın orada yine vurdu. Biraz daha hızlı fırlatalım. Yani siz düzgün nişan aldığınız takdirde hava direnci önemsizse, ateş ettiğiniz anda maymun da atlıyorsa maymun kesinlikle vurulacak. Başka bir şansı yok.
Peki bunu da o zaman önce kısa yoldan bir çözmeye çalışayım. Bakalım olacak mı? Şimdi fırlattık, tepe noktasında bir saniyede çıktı. Buradan da bir saniyede buraya geldi. Maymun da işte bir belli bir mesafe gitti. iki saniyede ne yaptı? beş, sonra on beş, yirmi metre düştü. Yani maymun şu anda burada. Bu cisim nerede peki? Bu cisim de şu anda burada. Ama şu anda cismin hızı mesela aşağı doğru on metre bölü saniye değil mi? Ama bakın maymunun hızı şu anda iki saniye geçti değil mi? Maymunun hızı şu anda yirmi metre bölü saniye. Yani maymun arayı kapatacak ve burada yetişecekler. Şu noktada işte e, maymunu vurmuş olacak. Peki ben bu maymunu buradan değil de mesela tam şu, şu hizadan bıraksam. Şu hizadan bıraksaydım. Maymun bu hizadan atlamış olsaydı. Yine vurulmayacak mıydı? Evet, yine vurulduğunu söylüyoruz. E o zaman bu cisim bu noktadan geçtiği anda maymunu vuruyor demek ki değil mi? Yani vurmuyorsa zaten vuramıyor demektir. Ama vurmak zorunda olduğunu konuştuk biraz önce. Demek ki maymun da ne yapacakmış? Bu noktada olacakmış. Peki kaç saniyede geliyor buraya? iki saniyede geliyor. E, iki saniyede ne kadar gider? beş metre. İlk saniye on beş metre. İkinci saniye ne yaptı? yirmi metre. Ha, demek ki şu mesafe, şimdi silelim şunları. Şu mesafe demek ki neymiş? yirmi metreymiş. Bakın şu mesafede şu üçgene bakalım şimdi. Şurası da kırk metre. Burası yirmi, burası kırk. E benzerlikten bakın şimdi şuraya. O zaman şu uzunlukla şu uzunluğu kıyaslayalım. yirminin kırkı oranı, şu mesafe mesela D ise D'nin iki D'ye oranı değil mi? Yani şu kısa gibi görünen mesafe de aslında D'ymiş. Şimdi gelelim bu cismin hareketine. Bunun şöyle bir yatay hızı var. Değil mi? Bu ne? Bu V kosinüs alfa. V kosinüs alfa değişiyor mu? Değişmiyor. Yani aynı sürede aynı yolları alıyor yatayda bu cisim. E o zaman D yolunu ne kadar sürede almıştı? iki saniyede almıştı. Bir saniyede çıkmıştı, bir saniyede inmişti. E buradaki D yolunu ne yapacak? Onu da iki saniyede alacak. Ha, demek ki burası da iki saniyeymiş. E o zaman dört saniyede buraya geliyormuş. Yani maymun da dört saniye düşecek. Acaba maymun dört saniyede ne kadar düşer? E ilk saniye beş metre düştü. İkinci saniye on beş metre düştü. Üçüncü saniye yirmi beş metre düştü. Dördüncü saniyede ne yaptı? otuz beş metre düştü. Yani bunların totali ne oldu o zaman? seksen metre oldu. Yani demek ki seksen ise burası da ne olur o zaman? Burası da kırk metre olur. Tabii bunu beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye yapmanıza da gerek yok. Yani ortalama hızdan daha kısa bir sürede hesaplayabilirsiniz. İlk hızı neydi bunun? Sıfırdı. Son hızı ne? dört saniyede ne kadar olur? İvmesi on olduğuna göre son hızı ne olur? kırk metre bölü saniye olur. Ortalama hızı ne olur? yirmi olur. yirmi çarpı dört seksen metre. Şimdi bunları bir temizleyeyim. Bir de başka bir yoldan yapalım.
Şimdi tepe noktasına bir saniyede geldi. Buradan buraya ne yaptı? Bir saniyede indi. Şimdi ben bunun şuradaki hızının on olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü tepe noktasına çıktığı an düşey hızı sıfırdı. Ne yaptı? Bir saniyede hızı, yani şu anda düşey hızına bakıyorum. Tabii ki bir de yatay hızı var bunun. Onunla ilgilenmiyorum. Düşey hızı şu anda bunun. Şuna V Y diyeyim. on metre bölü saniye. Peki. Şuradaki süreye de T diyelim. Yani şu mesafeyi alma süresine de T diyelim. Öte yandan maymun da ne yapacak? Burada T artı iki saniye boyunca düşecek. O zaman şu mesafe, buna H dersem mesela, H mesafesi buradan serbest bıraktığımıza göre bir bölü iki G T artı ikinin karesi olacak değil mi? Çünkü iki saniye burası, burası T. T artı ikinin karesi. Öte yandan şuradan alalım şimdi şunu. Şu mesafeyi T K mesafesini yazalım. T K mesafesine de ne diyebilirim? H eksi kırk diyebilirim değil mi? O zaman H eksi kırk eşittir. İlk hızı var. İlk düşey hızı on çarpı T artı yer çekimi de bunu hızlandırıyor. bir bölü iki G T kare. Tamam. Şunları açalım şimdi. Birinci denklemle oynayalım biraz. H eşittir bir bölü iki G T kare geliyor şuradan. Artı bir bölü iki G dört yani iki G geliyor. Artı ikisinin çarpımının iki katı dört T artı iki G T geliyor. Birinci denklemden bunlar geldi elime. İkinci denklemde de işte şurada duruyor zaten. Şimdi o zaman şu T'yi bulmak istiyorum önce. Şuradaki ifadeleri eşitleyelim. Yani şu eksi kırkı da sağ tarafa alalım. Şöyle yapalım. on T artı bir bölü iki G T kare artı kırk, şunu sağ tarafa aldım. Eşittir bir bölü iki G T kare. Şimdi yer çekimi etkisinin ikisine de aynı sapmayı gösterdiğini, aynı ilerlemeyi gösterdiğini görüyorsunuz. Bunlar zaten burada şimdi sadeleşme olarak karşıma çıkacak. Artı iki G artı iki G T. Şunların gittiğini görüyorsunuz. Başka ne var? G yerine on koyalım şimdi. on T. Şu iki G T'yi de sol tarafa almak istiyorum. Ee, pek iyi bir fikir olmadı. Neyse öyle olsun. yirmi T oldu burası. Eşittir. Şurada bir yirmi var. Bu kırkı da bu tarafa atarsam eksi yirmi olur. Yani eksi on T eşittir. Eksi yirmi. T eşittir iki saniye. Buradan da maymunun buradan düşüş süresinin zaten dört saniye olduğunu görebilirsiniz. Oradan da klasik hesaplar. Yani cevap Bursa olacak burada.